Denizin kuru fasulyesi, hamsiye, mutluluk için hamsiye. Aa, hamsiye bak, Karadeniz hamsi.
Ben bütün balıkları severim.
Balık yiyerek mutlu olmak bilmiyorum. Nerede dediler ki?
Uzmanlar diyor.
Olabilir.
Hamsi son duyumlara göre insanları mutlu ediyormuş. İçinde artık ne varsa.
Omega 3'ten dolayı böyle bir durum söz konusu. Hamside, somonda olduğu gibi omega 3 miktarı oldukça yüksek.
İşte o omega 3 her derde deva, aşk acısına da. Moraliniz bozuk, canınız sıkkın olduğunda kalorili yiyeceklere yöneliyor olabilirsiniz. Ama onların yaptığı anlık mutluluklar. Eğer kalıcı bir mutluluk istiyorsanız uzmanlar hamsiyi gösteriyor. Nedeni de tam olarak şu.
Basit karbonhidrat tüketildiği zaman da evet bir takım serotonin hormonu verilen tatlı tadın verdiği hissiyata bağlı salgılanan bir takım hormonlarımız mevcut.
Anlık mutluluk oluyor yani.
Mutluluk olmuş oluyor ve dolayısıyla alınan kilolar daha sonra mutsuzluk olarak geri dönebiliyorlar. İçinde iyi yağların olduğu besinleri tercih etmek çok daha doğru olabilir.
Onun da adresi bol yağlı bir balık ama balığın yağı faydalı. Hem kalp hastalıklarına iyi geliyor hem de aşk acısına.
Balık her derde devadır efendim.
Kalp acısına, ağrısına.
Kalbe de gelir, kansere de gelir. Yara bir şey, herkes yemesini tavsiye ediyorum.
Mutlu da ediyormuş.
Mutlu ediyormuş.
Duymuş muydunuz?
Yaşı gençleştiriyor, güzelleştiriyor.
Bunu da içindeki omega 3 sayesinde yapıyor.
Omega 3'ten dolayı böyle bir durum söz konusu. Hamside, somonda olduğu gibi omega 3 miktarı oldukça yüksek.
Mutsuzken, üzgünken ne yiyelim?
Balık yiyelim. Çünkü gerçekten balıkçıların yüzüne bakın, hep gülerler. Çünkü Her gün aşağı yukarı balık yiyoruz.
çok balık yemek.
Özellikle kalp sağlığına oldukça yararlı bir yağ asidi olarak söyleyebiliyoruz.
Hamsi mutluluğa birebirmiş yani.
Yüzünüz gülüyor, sebebi?
Balık, çikolata nasıl ispatlandıysa mutluluk konusunda balık da aynı.
Yalnız mutluluk değil, sağlık veriyor, güzellik veriyor.
Fiyatlar birazcık yüzlere asıyor ama hamsi balığı bugün 10 lira 15 lira arası kilosu.
Fiyatı mutlu etmiyor ama mutlu olmak için 15 milyon vermeye de değer yani.
Mutsuz olduğumda bilemeyeceğim. Aklıma ne gelirse onu yerim.
Şimdi balık yiyin o zaman.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu da ustasının tarifi.
Mısır unuyla beyaz unu karıştıracaksın. Yağı iyice bir kızgınlaştıracaksın. Yağı kızgınlaştırmadığın zaman eti tam olarak pişmiyor. İyice bir unlayacaksın. Unsuz yeri kalmayacak. Bol yağın içine atacaksın. Yanına da güzel bir salata. Ondan sonra yiyeceksin. Mutluluğu bulacaksın.
Eğer siz balık sevmiyorsanız, moraliniz bozukken bunları yiyebilirsiniz.
Kuru incir, kuru kayısı, hurma gibi meyveler olabilir. Kuru yemişler olabilir. Ahududu, böğürtlen gibi, yaban mersini gibi besinler tercih edilebilir.
Tazeler, tazeler, tazeler.